Singapur'da ilk günümüz. Bugün buranın en renkli sokaklarını geziyoruz.
Hadi gelin bakalım. <laughs>
Burası Haji Lane. Şöyle gösterelim.
Şöyle bir Meksikan bir restoran var.
Duvarlarda full grafiti. Barlar, mekanlar, dövmeciler, dondurmacılar. Bayağı turistik bir yer burası. Şu anda açılmamış ama akşamı bekliyorlar galiba.
Biz biraz daha gündüz gezdiğimiz için
Evet. Biz gündüz insanıyız.
çocuklarla, evet biz gündüz insanıyız.
<laughs> Biz gündüz insanıyız.
Biz akşam yedi sekiz dedim gider yatarım.
Aynen.
<laughs> Çocukları yatırıp dinlenmeye zamanı.
Tabii gönül isterdi, gönül isterdi gezmeyi şöyle akşam <laughs> on ikilere, birlere, sabah üçlere, beşlere kadar ama zamanda yaptık öyle şeyler diyelim.
Evet. İki tane.
<laughs> İki nedenimiz var. Biri bu.
<laughs> Biri de orada oturuyor.
<laughs> Biri de burada yatıyor. <laughs> Burası çok güzel bir sokakmış ama böyle bayağı renkli.
Evet, renkli renkli.
Evet.
Ama ilk izlenimimi söylüyorum, Singapur çok pahalı.
Kesinlikle çok pahalı.
Yani kesinlikle çok pahalı.
Zaten parası bizim paranın otuz katı. Yani.
Yani evet, direkt otuz iki hatta.
Aynen.
Onların bir doları otuz iki oluyor. En aşağı şey sokakta zaten on on iki dolar en aşağı.
Evet. Evet.
Ya bunlara geç hadi. Alkolü hadi lüks sayalım.
Hadi bunu alkolü...
Yemek içmeye bakalım mesela yani. Gel.
Ya ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an bir gitsen Kadıköy'de falan da yani ortalama fiyatta.
Bilmiyorum. Kadıköy'e bayağıdır gitmiyorum.
<laughs>
Yaklaşık dört yıl oldu Kadıköy'e gitmiyorum. <laughs> Ama mesela az önce bir elbise baktık yani. Mesela şurada alelade bir elbise yani. yüz, yüz dokuz dolar mı ne buranın parasıyla? üç bin küsür lira yani. üç bin küsür liralık bir elbise değil bence.
Eder mi?
Etmez yani. Max bin lira.
O yüzden alışverişi buradan yapmayacağız.
Max. Yani o kadar hani.
Ya şunlardı değil mi?
Şunların kumaşına bak yani. Evet, hiç eder mi bu? Etmez.
Şunlar yüz dolara satılıyor. Yani yüz artık.
yüz dokuz dolar falandı yani.
Aynen. Do.
Bilmiyorum, ben bence pahalı. üç bin dört bin lira
Evet. Dolar derken buranın para birimi.
buranın doları, evet.
Buranın <laughs> doları.
Ne göre bir dolar.
Başında dolar işareti olan hepsi bizden değerli.
Dolar resmi olan, evet. <laughs> Olmasa bile değerli.
Tayland bile geçmiş ya.
Çok geçmiş, evet.
Malezya on katımız. Yani çok fazla.
Yani genel olarak eee <laughs> çoğu ülke evet.
Çok güzel ama ya sokaklar yani gerçekten cool sokakları var.
Evet, renkli renkli çok güzel ve çok karışık aslında. Bayağı turist de var.
Evet evet.
Burada. Mesela bak şurada kirpik baktım mesela, hani kirpik lifting yaptırayım diye mesela. Kaçtı? altmış sekiz diyor. Yet, hadi yetmiş de. <laughs> üç kere yedi.
üç kere yedi yirmi bir aşkım.
Kaç?
yirmi bir yani iki bin yüz lira civarında.
Yani çok bence.
Bilmiyorum, o piyasayı sen daha iyi biliyorsun.
Çok bence. bin beş yüz falan hakkı yani.
Bak burada da elbiseler varmış.
Evet. Hevesimi kaybettim. <laughs> Bakmayacağım.
Yani az önce bazı şeylerin fiyatını görü- <laughs> görüyorduk. Şu an hiçbir şeyin fiyatını göremiyoruz.
Evet, çünkü şey almayacağız, bakmıyoruz zaten.
Evet.
on dolar şu.
Bizimki şey algıda geçicilik.
Aynen. <laughs> Bakmıyoruz.
<laughs> Algıda geçicilik.
Zaten pahalıdır deyip bakmıyoruz şu an.
Ya mesela yemek yedik az önce, otele geldik. İlk başta dedik ki bir yemek yiyelim.
Ay evet ya.
Abi yemeğin yani normal fiyatını ödüyorsun. Üstüne bir de ekstra vergi alıyorlar.
altı dolar servis, altı dolar tax, işte şey vergi ekliyor. on iki dolar yani bizim paramıza dört yüz lira falan neredeyse.
üç yüz altmış lira. Evet yani bir de çevirdiğini düşün.
Ekstra ödedik.
Kartla ödüyorsun.
Evet.
Çevirmesi falan yani dört yüz lira civarında bir şey ödüyorsun.
Yani.
Bilmiyorum, çok gereksiz şeyleri var.
Evet.
Yani madem bunu hepsini içinde söyle, insan ürkmesin değil mi?
Bunu içine koy.
<laughs> Sonradan karşılaşınca şaka şaka yapar gibiler ya.
<laughs> E, yemeği söylüyorsun, vergisi, servisi hep ayrı yazılıyor.
Vergi vergi hep sonra hesabı öderken söylüyorlar.
Evet. Öf, çok kötü kokuyor.
Gerçekten.
Oo. Abi bazı mutfaklar gerçekten çok fena ya. Yani tamam alışmışlar onlar o şekilde yiyorlar ama biz ya Türk mutfağı gibisi yok, asla yok, asla.
Ya vallahi bilmiyorum da yemeği gerçekten biz yapıyoruz. Bizdeymiş o olay yani. Ya mesela salça malça da biz yapıyoruz ama abi ayarını biz tutturuyoruz belli ki yani.
Abi salça özledim ya.
Baharat ayarını biz tutturuyoruz. Adam bak Türk mutfağı açmış buraya, işte diyeyim dönerci açmış. Alakası yok.
Bunlar zaten çakma ya, şey değil.
Yani çakma, ne tavuğun tadı tavuğa benzer ne bir şey.
Yani Türk işte yazıyorlar hani satıyor diye.
Evet.
Şuradaki binalar da çok güzel, bak çeksene.
Şimdi burası da Arap Street diye geçiyor. Bu geniş cadde. Şöyle gösterelim size. Az önce gezdiğimiz yerin adı Hacı...
Gel.
Ne bakıyorsun oğlum ya?
Abicim ben çıktım yani, sen sonra çıktın yani.
Yaya yol vereceksin ya.
Üstümüze kırıyor bir de.
Az önce gezdiğimiz yerin adı Hacı Lane'di. Hacı Lane.
Hacı Lane.
Aynen. Orada böyle artık kafeler falan kurulmuş.
Şurada şöyle bir duvar.
Burası da Muscat Street diyor. Şeyler çok güzel ya. Görüntüler.
Singapur. <laughs>
Bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Çok güzel görünüyor.
Fotoğraf çekinelim. Sen de ben seni çekiyormuş gibi.
Çekinelim ya.
<laughs> Aynen.
Evet hadi. Ara ver.
Çok güzel renkli sokakları var ya.
Evet çok güzel.
Bu sokakta bir tane de cami var. Bu Sultan Camii'ymiş.
Evet şurası.
Bayağı da gösterişli bir yapı yani böyle.
Yine çok erken kalktı ya, o yüzden dayanamadı, uykusu geldi.
Hmm. O uyumamıştı ama.
Ay, sabah beş buçukta kalktık ya. Bir daha sabah onda falan uçuş almıyoruz. Çünkü ondaki uçuşa <laughs> gitmek için sabahın köründe kalkıyoruz.
Ya çok zorunda kalmadıkça almayalım, evet.
Evet.
Yani genelde öyle yapmamız lazım.
on ikiden sonra en az. Ama burada havalimanı yakındı mesela, yirmi dakikada geldik.
yirmi dakikaya ama zaten gidişimiz geç buradan da.
Çok iyi. Evet çok iyi ama burada görmemiz gereken yerler var havalimanında.
Evet.
O herkesin hayalini kurduğu yere gideceğiz.
Evet. O yüzden biraz erken gideceğiz.
Evet. Uçuşumuz beş buçukta akşam.
Evet.
Gidip o herkesin uçuşunu kaçırdığı yere. <laughs> İnşallah kaçırmayız da biz.
<laughs> Kaçırmayın. Biz erken gideceğiz.
<laughs> O yüzden erken gideceğiz.
Biz daha erken görebilmek için. Bak çocuk uyuyor ama.
Aç mısın?
Açız da. Yeriz de.
Yine yemek yer miyiz? Orada mı yiyeceğiz?
Tabii böyle şeyler de oluyor. Bilmiyorum, yiyebiliriz.
Çok sıcak.
Çok sıcak. İnsanın bir şey yapası gelmiyor.
Yapış yapış bir hava var.
Hava kapalı ama hava sıcak.
Ama bir şey diyeceğim. O eğer e, Marina Bay şeye gideceksek işte o binaların oraya. Şu an yemek yemeliyiz. Yemek yiyip oraya gitmeliyiz yavaştan.
O zaman yemek yiyip oraya gidelim de Lina aç kalacak bu sefer.
Çünkü akşam oluyor.
Lina aç kalacak bu sefer. Uyuyor değil mi?
Kızarmış sıcağı. E ne yapalım? O sokağa da mı dolaşalım?
Abi bilmiyorum. Gezelim gel.
Bu uyur abi şu an. İki saat uyur bu.
E ne yapacağız? İki saat uyur.
Yani.
Keşke az önce yeseydik bari. En azından yerdi çocuk. Şöyle biraz etrafı gösterelim.
Hadi etrafa bakalım. Sonra gelip yeriz o zaman.
Hadi, hadi.
Biz birazdan o sokağa gireriz.
Ya mesela şu ne?
Bir yarım saat uyusun.
Ne diyor? Biri üç dolar, dördü on dolar diyor.
Ha. Dört tanesi üç yüz lira mı?
Evet.
İyi bak o ucuzmuş bence.
İyi, bu iyiymiş.
Bence de.
Tabii magnet yapıştıracak bir buzdolabın olmadığı için.
Senin evin yok.
<laughs> Kendine gel be.
Senin evin yok ki.
Gider anahtarlık alırsın şimdi. Böyle.
Evet sen öyle deyince de bir acı geldi şu an. <laughs> Magnet yapıştıracak bir buzdolabın yok ki diye.
Evet. <laughs>
Böyle tokat etkisi yarattı.
Aa bak şurada da güzel şeyler var.
Ha, gel bakalım. Birkaç yerde fotoğraf çekinelim ya, geldiğimiz belli olsun.
Ay ne yapıyorsun Allah aşkına? Burada duvarların çoğunda böyle grafitiler var. Çok hoş.
Evet, boş duracağına boyasınlar, bence çok güzel.
Bence de kesinlikle.
Ben bayılıyorum ya.
Evet.
Baksana şuna, ne güzel boyamış işte.
Abi bir görsel oluşturuyor. Bir cazibe merkezi haline getiriyor ya.
Evet. İnsanların dikkatini çekiyor mu?
Evet.
Çekiyor. Bomboş duvardansa bence mantıklı.
Bulut her zamanki yerinde. <laughs> Bulut burada. Burada büyüyeceksin oğlum.
Yok burada bu sokakta çok bir şey yok gibi duruyor.
Evet. Şu aşağı sokağa gidelim. Kahve falan içmek ister misin? Kahve, soğuk bir şeyler ya da.
Ya içelim. Şurada yüzde yüz Arabika vardı ya, o kahveci güzeldi.
Yüzde yüz. <laughs>
Yüzde yüz kahveci var.
Yani, evet.
Ya içmesine içerim de bu sefer yemek olayını nasıl yapacağız? Gün batımı var.
O zaman şöyle yapacağız.
Daha oraya gideceğiz.
Biz yemeği yiyeceğiz. Lina'ya da paket yaptıracağız.
Yiyeceğiz abi. Evet, aynen.
Lina artık sağda solda yiyecek orada bir yerde yani.
Yani evet, yapacak bir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok.
Gidelim yiyelim.
Arkadaşlar her zaman her şeyi <laughs> her yere uyduramıyoruz yani maalesef.
Çocuklarla evet. Kalabalık grupla gezmenin <laughs> böyle zorlukları olabiliyor.
Evet. Herkese göre adım atamıyoruz.
Evet, e biri uyuyor, biri uyanıyor, biri bir şey yapıyor.
Evet.
Yani hangi birine?
Daha şöyle ikisi aynı anda uyuyup da ikisi aynı anda acıkmış.
Aa, aynı anda uyusa mesela çok rahat halledebiliriz.
<laughs> Aynı anda acıkmışlıkları yok.
Yani biri uyuyor, biri uyanıyor. Bak şimdi biri uyanacak, onun uykusu gelecek.
Evet. Şu sokağı gösterelim. Bu sokakta böyle aşırı derecede Türk restoranı, hediyelikçileri falan var. Yani Türk adını kullanıyorlar. Bilmiyorum aslında nereliler ama.
Bir tanesinin sahibi Türk, onu gördük.
Evet, az önce bize selam verdi.
Hatta şimdi oraya gideceğiz, yemek yiyeceğiz.
Şimdi oraya gideceğiz. Şöyle göstereyim.
Hep Türk iş, Türk iş, Türk iş.
Bakın. Hep Türk restoranları.
Buraya mıydı?
Evet, burasıydı galiba.
Burasıydı değil mi? Buraya gel yiyelim.
Merhaba hocam. Şu an adama merhaba usta deyince bir <laughs> gidesim kalmadı.
Başka bir yere de gidebiliriz.
Abi hepsi şey yabancı ya.
Ne?
Hepsi yabancı gibi yani. O nereden çıktı, nasıl <laughs> girdi?
O öteki adam evet sahibi herhalde. Bak abi ya Türk kesin.
Bilmiyorum ki.
Türkiye benim.
Olabilir. Tabule diyor ama bu Lübnanlı falan da olabilir. Bizde yok tabule. Öyle.
Tabule güzel ama ya. Tabule my love.
Tabule maydanozu bol. Bir şey değil mi?
Aa, çok güzel ya. Maydanoz nane falan var. Nane de var galiba.
Evet.
Ferah böyle salata çok güzel.
Maydanozu bol salata ya. Böyle ince ince doğramışlar bol bol.
En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim.
Ben de hiç sevmem yani o kadar aşırı maydanoz.
Fresh baklava, künefe falan diyor bakayım.
Bura ne adı, bu ne buranın?
Adını bilmiyorum.
Turkish
Sultan.
Sultan.
Sultan. Yok, Ottoman'mış orası. Sultan.
Yani adamlar işi bulmuşlar. Bizim restoranların adını kullanarak müşteri çekiyorlar.
Ne yapalım?
Wait, wait a minute.
We want to see the menu.
No, no. Okey, bakalım. Burada fiyatlara. Ezmeler on üç doksan, on dört be.
Oo. Burası da pahalı.
Falafel, pideler.
Lahmacun yirmi iki mi?
Oo,
Vegetarian lamb yirmi, yirmi sekiz lira şey.
pahalı. Evet.
Evet.
altı yüz lira mı bir lahmacun?
Evet, mix kebap altmış dört dolar.
Thank you.
Yes. Okay, thank you.
Gel biz diğerine de bakalım.
Yes, yes.
Yes, we are Turkish.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Okay, thank you. O ne oğlum?
yüzde otuz indirim yaparım diyor da yani bir lahmacun bak yirmi, yirmi yedi mi?
Abi yirmi sekiz. Tamam mı?
on zaten üç yüz küsür.
Muhtemelen vergisi falan da var onun.
Ay bir lahmacun bin liraya falan gelecek neredeyse.
<laughs> Vallahi.
Neredeyse bir lahmacun. Aa, yüzde otuz indirim yaparım diyor Türkseniz diyor. Ay çok pahalı. Çok pahalı. <laughs> O ne ay? Gel o öteki abiye de soralım.
Gerçekten pahalıymış. Bizim Türk abiye gidelim.
Türk abiye gidelim aynen.
Abi çok pahalı. Yani şimdi bir lahmacuna nasıl verelim biz dokuz yüz lira?
Neredeyse bin lira değil mi?
<laughs>
Yani yirmi yedi yirmi sekiz diyor.
Saçma sapan bir fiyat ya.
Gezdiğimiz çoğu yerde mezeler yüz yüz elli liraya denk geliyordu. İlk kez burada görüyorum üç yüz elli dört yüz liraya denk geldiğini bir mezenin.
Yani arkadaşım biz böyle şeyleri magazinde, <laughs> Bodrum'da Türk Bükü'nde duyuyorduk yani.
Yani burası evet.
Saçmalamayın, bu kadar da olmaz.
Biraz şey, biraz dört kere geçtik sokaktan.
Thank you. Adam tanıdı artık bizi.
Evet ama dört kere geçtik yani.
Ne yapalım canım, geziyoruz.
Gidelim şurada oturup yiyelim artık.
Gezen adam geçer, dört de geçer, beş de geçer. Şimdi geldik bir tane Türk restoranına oturduk. Buradaki arkadaş Türktü. Fiyatlar böyle bizi...
Bir lahmacun bin liraya geliyor neredeyse.
Evet. Güzelliğini yapacağını söyledi ama bakalım. <laughs> Çorbaya bakar mısın abi? on beş. dört yüz elli lira bir mercimek çorbası şu an. İçli köfte.
Aşkım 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 balık.
İçli köftenin tanesi yirmi, işte altı yüz liraya falan geliyor. <laughs>
Ama çok pahalı.
Yine şöyle göstereyim. Oğlum dur.
İyi ki dört gün kalacağız yoksa.
Evet, yoksa dört gün bize kalabilirdi. <laughs> Arkadaki Serdar Ortaç müziğiyle de. Yine sarhoşum. Şöyle gösterelim. Baklavaya bak, on altı. Chicken.
Böldürdüm ikiye.
Gelen de bu.